Bir zamanlar ıssız bir köyde terk edilmiş bir ev vardı. Yıllardır kimse oraya adım atmamıştı. Ev, köyün dışında, karanlık ormanın derinliklerine gömülmüş gibiydi. Kış aylarında köy halkı evin ışıklarının bir zamanlar olduğu gibi yanmadığını fark eder. Fakat kimse cesaret edip de o evin yakınlarına gitmeye kalkmazdı. Ancak bir gün kasabaya yeni taşınan genç bir adam olan biteni merak etti. Adı Serkan'dı. Güzel bir kış günü Serkan hiç kimsenin cesaret edemediği o terk edilmiş evi görmek için bir yürüyüş yapmaya karar verdi. O gün hava soğuktu ve kar taneleri havada dans ederken Serkan ormanın kenarındaki patikayı takip etti. Evin derin sessizliği onun adımlarını takip eden tek ses gibiydi. Evin kapısına vardığında bir an duraksadı. Kapı hafifçe aralıktı. İçeriye girmeye karar verdi. İçeriye girdiğinde evde eski bir havanın kokusu vardı. Mantarlar duvarlardan sarkıyordu ve toprak zemin zamanın etkisiyle çatlamıştı. Evin her köşesinde bir zamanlar burada yaşamış insanların izlerini hissetmek mümkündü. Serkan odaları gezmeye başladı. Sonra birden üst katta bir gıcırtı duydu. Adımlarını hızlandırarak merdivenlere yöneldi. Merdivenleri çıkarken aniden pencereyi kapalı tuttuğu için dışarıdan gelen soğuk hava odadaki hava ile birleşerek serin bir rüzgar estirdi. Pencereyi açmaya karar verdi. Ancak pencereyi açarken odada bir yansıma gördü. Gerçekten birisi vardı ama kimdi? Şaşkın bir şekilde odayı gözden geçirdi. Her şey yerli yerindeydi. Yansıma kaybolmuştu. Serkan derin bir nefes aldı. Belki de hayal görmüştü. O an odada bir başka garip şey fark etti. Üst katın duvarında bir zamanlar yazılmış eski harfler vardı. Bir tür yazıydı ama okuması zordu. Serkan dikkatlice yaklaştı ve dikkatle inceledi. Harflerin üzerine parmağını sürdü ve birden odanın kapısı kendi kendine kapandı. Hızla geri dönüp kapıyı açmak istediğinde bir şey ona engel oldu. Kapı hareket etmiyor, adeta bir güç tarafından bloke ediliyordu. O anda bir ses derinden yankılandı.
Beni bulana kadar buradan çıkamayacaksın.
Serkan'ın kalbi hızla çarpmaya başladı. Kapıdan gelen garip sesler daha da güçleniyordu. Panikle kapıyı itti ama nafileydi. O anda duvarlarda beliren yansımalardan başka bir şey daha fark etti. Gözler. Birinin gözleri her köşede ona bakıyordu. Yavaşça ama keskin bir şekilde yaklaşan bir gölge gördü. Gölge tüylerini diken diken eden bir şekilde ona doğru ilerliyordu. Gölge adım attıkça Serkan arkasını dönüp kaçmaya başladı.
Korku içinde bir çıkış yolu arıyordu. Fakat o an korkunç bir gerçekle karşılaştı. Evin içindeki her şey, bütün duvarlar, zemin, her şey ona doğru çekiliyordu. O anda fark etti. Bu ev sadece terk edilmiş değildi. Burası zamanın ve mekanın dışındaki bir yerdi ve o bu eve bir daha asla geri dönemeyecekti. Hikaye sonu Serkan'ın kaybolduğu günden sonra kasaba halkı bir daha onu görmedi. Bir hafta sonra köydeki yaşlı bir adam aynı terk edilmiş evin önünde dolaşırken pencerenin içinden bir çift gözün onu izlediğini fark etti. Fakat kimse eve yaklaşmaya cesaret edemedi. Gerçekten de bir zamanlar orada yaşamış olanların ruhları evde sıkışıp kalmışlardı. O günden sonra kasaba halkı her zaman tek bir öğüdü hatırladı.
Yalnız gökyüzüne bakma. Eğer bakarsan o seni asla bırakmaz.